Saat tam 9. Değişik bir saatte balkona kuş bekleseme. Çayımız hazır. Evet, balkona hazırız. Tıkırtımızı çıkarıyoruz. Anasının avni. Ne o? Paylaştıktan sonra kedi kalktı mı oradan? Görünmesi kapı evi be. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sadece gözüne sokmak istiyorduk. Seni nasıl kabuz ettik sanki bilmiyorsun. Burnunu uzatır uzatmaz bir köpekli yok mu? Tasmalı köpekli. Geçmişte kaldı, unut. Onu da ben mi be Yusuf? Ha, anam avradım olsun. Şimdi yapacağım. Çalışmıyor değil mi? Elektriği kapatmışlar dün. Ve suyunu boşaltmıştır.
Tamam, ver onu ben yapayım. Yusuf, ver ben yapayım.
Niye su akmıyor? Allah Allah. Evet, çalıştırdık. Yeni 3000 lira. Bayıldık. Sanki çok paramız var. Bunun işaretini dün gözüme soktular. Sosyal medyada. Elektriğiniz sık sık kesilirse diyor tazminat alabilirsiniz. Nah alırsınız. Bunun habercisiydi. Birkaç yudum aldık. Hiçbir hareket yok. Gece yaptığını yeterli görüyor. Sen çok gerginsin. Sinirlisin be. Biz balkonda pusuda bekliyoruz. Narkopat enerjimizi ver. Sonra OnlyFans yapacağız. Üstüne uyuşturucumuzu aldık mı gel keyfim gel. Sonrası X hamster.
Arkadaki uyurken dunk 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 klibini kaldırdım. Bir şey sermiş ve o günde temizlikçi gelmedi çöplerini kaldırma. Ve gördük böyle büyük bir paket. Ben bir şeyler montaj ettim. Yeni kamera döşedim. Belki. Bilmiyorum, suçlamıyorum. Hı. Soyadı da değişikmiş ya. Benim savcıma benzemiyor. O galiba Kandemir'di. Bu Aydemir. Arkadan frekansla, hakkerlikle suçlamıyoruz pet shopçuyu. Çünkü hepsi yapabiliyor. Telefon aletiyle bile. Fakat banyoya girince o sinekli oyun biraz şüpheyi oraya götürüyor. Yetiş kedisi. O ağaçla uğraş diğerleri gibi. Gel kuşları besliyoruz, kovala. İçinde misin bok deccali büyüle. Aynı hareketler, aynı yere Svensk. Kedim şiiri. Orhan Seyfioğlu. O bir de mama gönderdik. Açar açmaz sesini kesti. Özdemir ve Orhonların sık sık yaptığı şey. Onların hayvanlarının pardon. <laughs> Niye sesini kessin? Öyle yapsana da. Onun haberini ver Yusuf. Vallahi ben değil. Anam avradım olsun diye yemin ederim ki değil. Ey ambulans sireni niye çalmadın be? Trafiğe bak. Diğerleri gibi. Taksin geldi taksici. Ayağına. Git taksicilik yap. Boşuna uğraşıyoruz bu millet bu şeye uyanmaz. Görünmezlik hapı içmiş. Ebüve. Fıdgırgır paspas. Akbaba. Playboy kanalı televizyonu. TV8.
Yok yok. Halk TV. Hepsi bizimdir bizim. Fox TV ne varsa. Hepsinde bizim yetiştirdiğimiz gazeteciler var. Yetiştirdiğimiz akademisyenler gibi bir boktan anlamayan. Ağzına ver söylerler. Komşu geçti, sorduk sizde de elektrik gitti mi bilmem dedi. Ki zaten oradan gitmiyor. Tuhaf şekilde bu apartman bölümü başka bir yere bağlı, başka bir trafoya. Bu bölüm ise başka bir. <laughs> Onlara zarar gelmiyor. Şimdi beni gergin zannediyor. Tek bir hareket olmayacak bence. Bunu söyledikten sonra bakarız. Yeterli buluyor. Yaptıklarından haberdar olduğum için. Taksici! 10 dakikadır oradasın be. Aşağıda müşteriler bekliyor. Odalar Birliği. O dinlediğim sinir uç frekansı yemin ederim yardım etti. Dün dedim eyvah sonra tekrar başlayacak koltuk altlarında. Çünkü stres, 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 stres bu mouse olayıyla. Zaten amaç o. O zona var ya bir başlasın sancılar var. İşkence. Bunların mesleği işkence etmek. Görünmezlik hapıyla. Ebüve. Gırgır fırt. Utanmaz adam korna dediği gibi. Senin stresini böyle bu taşıtlarla böyle hafiften başlatıyoruz. Hiç şaşmıyor yerleri. Böyle paylaştıktan sonra birkaç gün ara verebiliyor. Sonra tekrar bu hayvanları da öyle yapacaktır. Bunlar ortadan kaybolsun çünkü örneğini çok gördük. Bakıyorsun yok. 2-3 gün sonra kaynıyor. Çiftlikten gelmişler gibi. Büfedeki yeni köpekler gibi. Hepsi de böyle emre itaat ediyor. Uzaktan komutlu gibi.
Besbelli yetiştirmişler, eğitmişler. Veya içlerine cin sokuyorlar. Ona da gerek yok. Bir çip tak, böyle tak tak düğmeyle. Zaten öyle yapıyorlar. Bütün bu trafiğe itilenler böyle düğmeye basıp havlıyorlar, sıçıyorlar. Bütün trafikte bunların yüzünden ölenler, kaza geçirenler hepsi, hepsi planlıdır, inanın bana. Parçalanan insanlardan. Böyle ele geçirmeye çalıştıkları emlak sahibiler bence. Çiftçilerden belli be. Sürü geliyor, bütün ekmeğimizi yiyor. Bütün hayvanlarımız bitti. Boğazlayıp bıraktılar. Hepsi planlı. Orayı ele geçirecek. Başka bir şey düşünmeme gerek yok. Böyle açık ve net bu. Tesadüf olmayacak kadar burada gördüklerimize göre. Bunu sadece köpekler için kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi kediler de bunların yönetiminde. O yüzden bu iki yüzlü şeytanlara sosyal medyada kanmayın. Biz kedileri savunuyoruz fakat köpekler istemiyoruz falan diye kanmayın. Aynı tekel. Çayım bitti. Sadece burnumu uzatır uzatmaz fence'ten başka hareket yok. Gerçi koşturan hayvanlar var. Turnikeden oraya oraya, arabaların altına. İnşallah ellerini çektiler bu iblis çiftliğinden. O ağaçta kedi varmış. Ne zamandır oradasın lan? Bunun da içinde diğeri var. Yusuf durdur, yeni kedi edindim. Ağaçta görünmezlik hapı içebiliyor. Bu. Bu sabahın eylemleri sadece kedilerle. Sonrası X hamster. Sen de kalk git. İşimiz bitti. Hayırlı sabahlar. <laughs> Zırbeliyan iblislere bak be.